Bir gün hükümdar birine eğitmesi için sarayın en alt katındaki vahşi 10 köpeği verdi. Bunu yapmaktaki hedefi vezirlerin içinden hata yapan veziri bu köpeklerin önüne atıp onları ölünceye kadar parçalatacağını göstermekti. Bu bir ceza olacaktı ki vezirler korkup hükümdara itaat etsinler ve daima sadık olsunlar. Bir gün hükümdara en yakın olan vezir, hükümdarın devlet hakkındaki özel emirlerinden birine itiraz etti. Hükümdar sinirlenerek bu vezirin kendisine olan yakınlığını unuttu ve onu bu vahşi köpeklerin önüne atmalarını emretti. Vezir, hükümdarın bu kararına inanamayarak korku ve dehşet içinde, "Efendim, 10 seneden fazla size hizmet ettim. Daima size karşı sadık, itaatkar ve samimiydim. Güvenilir bir hizmetkarınız oldum hep. Şu an sadece fikrimi söylediğim için bana bunu nasıl reva görürsünüz? Size yaptığım iyilikler hiç mi aklınıza gelmiyor? Ne olursunuz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifiyle muamele ediniz. Size iyilik yapana siz de iyilik yapınız. Şayet verecek bir şey bulamazsanız karşılık vermek istediğinizi göstermek üzere kendisine dua ediniz." Vezirin sözleri karşısında hükümdarın kalbi yumuşadı. Bu sözler tamamen hakikatti çünkü. Fakat hakimiyetini kaybetme korkusuyla kararından dönmedi. Vezir ondan hükmünü uygulamak için kendisine yalnızca 10 gün vermesini istediğinde hükümdar vezirin bu isteğini kabul etti. Vezir bu vahşi köpeklerin bekçisine gitti ve 10 gün boyunca onun yerine köpeklerin bakımını üstleneceğini söyledi. Bekçi hükümdara yakın olan, aynı zamanda çok büyük işleri olan vezirin bu isteğine şaşırdı. Fakat nihayetinde işini vezire bıraktı ve dinlenmeye çekildi. Uzun bir tatil almıştı. Vezir köpeklere güzelce bakarak onları yedirmeye başladı. Rahat etmeleri için elinden geleni yapıyordu. 10 gün geçmişti. Bekçi geldi. Hükümdar vezirin köpeklerin önüne atılarak hükmünün yerine getirilmesini emretti. Hükümdar ve mahiyeti aç köpeklerin vezire saldırmalarını bekliyorlardı. Fakat çok garip bir olay oldu. Köpekler gelmiş ona sarılıyor ve ayaklarının altında havlıyorlardı. Hiçbiri vezire zarar verme niyetinde değildi. Hükümdar vezirin oradan çıkarılmasını emretti. Vezir hükümdarın önüne getirildiğinde hükümdar, "Bu gördüğüm manzara da nedir? Köpeklere ne yaptın böyle?" dedi. Vezir, "Efendim, ben bu köpeklere yalnızca 10 gün hizmet ettim. Fakat köpekler onlara yaptığım iyilikleri unutmadılar. Size ise 10 seneden fazla süredir hizmet etmeme rağmen bir anda her şeyi unuttunuz ve yaptığım tek bir iyiliği bile hatırlamadınız. Farklı bir duruş sergilemem sebebiyle yaptıklarımı inkar ettiniz ve aramızdaki bütün geçmişi silip attınız."
Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi beni affetmeniz gerekirdi. Kim bağışlar, düzeltme yolunu tutarsa onun mükafatını Allah verir. Bağışlasınlar, hoş görsünler. Allah'ın sizi bağışlamasını arzu etmez misiniz? Bakın Allahu Teala affedip affıyla karşılık veriyor dedi. Hükümdar bu sözler karşısında kendisinden utandı. Vezirin affedilmesini, köpeklerin ise bodrumdan çıkartılıp rahat bırakılmasını emretti.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.